Analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Gül Masalı analiz videoma hoş geldiniz. Gül Masalı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Gonca yeni hayatına alışmaya çalışacak. Yeni bölümde Toprak'ın babası Gonca'yı tehdit etmeye devam edecek. Toprak ve Gonca sırt sırta verip güçlü durmaya çalışacaklar. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Gonca ve Toprak'ın arasında yakınlaşma başlayacak. Toprak ailesinin Gonca'ya karşı olan takıntılarının sebebini öğrenmeye çalışacak. Toprak geçmişte olan olayların peşine düşecek. Toprak Gonca'nın gerçek babasının ortadan kaybolduğunu da öğrenecek. Gonca'nın memleketinde yaşamaya başlamasıyla birlikte bütün sırlar ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Sizce Gül Masalı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Gül Masalı dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve diziyi A T V'den izlemeyi unutmayın. Hoşça